Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bugün sizler için korku dolu filmleri derledik. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve Baho'yu takip etmeyi ihmal etmeyin. Hadi videomuza geçelim. Gerçek suç ve suçluların hikayeleri pek çok kişi tarafından merak ediliyor. Filmlere, kitaplara ve araştırmalara konu olan dünyaca ünlü seri katillerin öyküsü yayınlandığı her döneme damga vuruyor. Aksiyon ve suç dizilerinin oldukça ciddi bir izleyici kitlesi bulunuyor. Geçmişte yaşamış, işlediği suçlarla tarihe damga vuran, seri katilleri konu alan yapımlar ise bunların arasından şüphesiz en yoğun ilgiyi görenler arasında. İzlerken insan bunu nasıl yapar diyeceğiniz, kanınızı donduracak, gerçek hikayelerden uyarlanan ve gerçek suçluları konu alan en iyi 8 suç belgeselini sizler için hazırladık. 1. The Confession Tapes. Bir belgesel dizisi olan İtiraf kasetlerinde gerçek suçlar konu alınıyor. Farklı insanların hikayelerinin anlatıldığı belgesel dizisinde zoraki, istemsiz veya düzmece itiraflar nedeniyle cinayetten hüküm giydiklerini iddia edenlerin davaları konu alınıyor. Dizide suçlularla yapılan röportajlarla birlikte gerçek dava görüntüleri de kullanılıyor. İlk sezonu 2017 yılında yayınlanan dizinin ikinci sezonu ise geçtiğimiz günlerde Netflix üzerinden yayınlandı. 2. The Keepers. Netflix yapımı The Keepers, Baltimore'daki Başpiskopos Keough Lisesi'nde İngilizce ve drama eğitimi veren Rahibe Cathy Cesnik'in çözülmemiş cinayetini ve lisede okuyan öğrencilerin yaşadıkları tacizi konu alıyor. Gerçek bir hikayeye dayanan 7 bölümlük mini belgesel dizisi kesinlikle sarsıcı yapımlardan biri. 3. The Staircase. The Staircase, ABD'li asker kökenli roman yazarı Michael Peterson'un eşinin ölümünün ardından suçlanmasını ve yıllarca süren dava sürecini konu alıyor. 2001 yılında Michael Peterson'un eşi Kathleen Peterson evlerinde ölü bulunuyor ve Michael cinayette suçlanıyor. Tam 16 yıl boyunca süren davanın ardındaki gerçekler ise 13 bölümlük The Staircase belgesel dizisinde anlatılıyor. 4. Shadow of Truth. Bu belgesel 6 Aralık 2006'da henüz 13 yaşındayken okuduğu okulun lavabosunda ölü olarak bulunan Teir Rada'nın tartışmalı dava dosyasını, yetersiz bulunan kanıtları cinayetle ilgili olarak Ukraynalı bir göçmenin hüküm giymesi konu alınıyor. 5. The Criminal Mind. Netflix yapımı bir belgesel dizisi olan Suçlu Zihinlere Yolculuğun her bölümünde farklı bir suç konu ediliyor. Seri katillerin, çocuk kaçıranların, tarikat liderlerinin hikayelerinin anlatıldığı dizi Netflix'in en beğenilen suç belgesellerinden biri. Ancak şu an yalnızca yayınlanmış 4 bölümü bulunuyor.
6. Making a Murderer. Amerika'nın Wisconsin eyaletinde yaşayan ve zeka seviyesi düşük olan Steven Avery'in 1985 yılında tecavüze uğrayıp dövülmesinden dolayı suçlanmasını Manitowoc'un ileri gelenlerinden Penny Beerntsen isimli kadın sahilde koşarken saldırıya uğruyor. Saldırgan kadına tecavüz ediyor. Sonra da fena halde dövüp ormanlık arazide bırakıyor. Saldırganın çizilen robot resmi ise Steven Avery'e benziyor. Avery tutuklanıyor. Yıllar süren davayı ve davadaki belirsizlikleri konu alan iki sezonluk belgeselin ilk sezonu en iyi belgesel veya kurgusal olmayan dizi dahil 4 dalda Emmy kazandı. Amerikan basınında da günlerce konuşuldu. 7. Evil Genius. 2003 yılında Pensilvanya'da gerçekleşen ve oldukça ses getiren bir banka soygununu konu alan belgesel dizisi 4 bölümden oluşuyor. Soyguncu Brian Wills, hayatı boyunca pizzacıda servis elemanı olarak çalışan biriyken bir gün boynuna bağlı bir bombayla banka soygunu yapmaya çalışıyor. Mark ve Jay Duplass'ın yapımcı kadrosunda yer aldığı belgesel serisinin ilk sezonu 2018 yılının Mayıs ayında yayınlandı. 8. Wild Wild Country. Wild Wild Country'de Osho olarak bilinen Hintli bir guru olan Bhagwan Shree Rajneesh'in hayatı ve Rajneesh hareketi anlatılıyor. Osho'nun ABD'nin Oregon eyaletinde kurduğu topluluk, topluluğun arkasındaki güçler, işlenen suçlar ile Osho'nun nasıl Amerika'nın en çok aranılan adamlarından biri olduğu anlatılıyor. Toplam 6 bölümlük olan bu belgesel dizisi sizi hayrete düşürecek. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.